Değerli Akçakale halkımız, hastanemizde 8-24 saatleri arasında aşı biriminde randevusuz bir şekilde aşınızı olabilirsiniz. Unutmayalım ki aşı bizi hastalıklara karşı korur. Salgın hastalıklarla mücadelede en etkili silahımız aşıdır. Güzel ve sağlıklı yarınlar için aşımızı olalım, kendimizi ve sevdiklerimizi koruyalım.
Aşı, hastalıklara karşı bağışıklık sağlamak amacıyla hazırlanmış çözeltilerdir.
Covid-19 hastalığına karşı en etkili korunma yolu aşıdır.
Covid-19 hastalığına karşı tek yol aşılanmaktır. Aşını yarına erteleme. Yarın bugünden daha geç olabilir.
Covid-19 aşını ol, hastalığa karşı korun.
Aşıya karşı değil, aşı ile birlikte hasta olmadan sağlıklı ve güzel günler görelim. Bizler sizin için buradayız. Aşı polikliniğimizde aşınızı yaptırın, sağlıkla kalın.
Akçakaleliler, herkesi aşıya bekliyoruz. Haydi aşı olmaya, aşınızı ertelemeyin.
Üçüncü doz aşımızı olduk. Herkese aşıya bekliyoruz.
Değerli Akçakaleliler, salgın hastalıkla mücadelede tek yol aşıdır. Hepinizi aşıya bekliyoruz.